Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından ilçelerde düzenlenen iftar programları Gemlik'le devam etti. İskele Meydanı'nda yaklaşık 3000 kişinin katılımıyla yapılan programa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve eşi Seden Bozbey, CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, Gemlik Belediye Başkanı Şükrü Deviren, Eski Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, muhtarlar ve belediye meclis üyeleriyle Gemlikliler katıldı. İftar öncesi Orkestra Şube Müdürlüğü mini konser verirken Karagöz Gölge Oyunu gösterisi çocuklara keyifli anlar yaşattı. Akşam ezanı ile birlikte vatandaşlar hep birlikte oruçlarını açtı.
Bizler Ramazan'ı dayanışmanın, paylaşmanın, ruhani anlamda insanlarımızın bir araya geldiği ve bu ayın sıhhatle, sağlıkla, huzurla geçirildiği bir ay olarak değerlendiriyoruz. Onun için de Büyükşehir Belediyesi olarak 17 ilçemizde de iftar sofralarını kuruyoruz ve vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. O da yetmiyor. Yine ihtiyaç sahibi olan insanlarımıza ulaşıyoruz. Onlara merhem olmaya ve dertlerini, sorunlarını çözmeye gayret ediyoruz. Paylaşıyoruz, onlarla dayanışıyoruz. Onun haricinde yine Ramazan ayında sadece bunların yapıldığı değil, aynı zamanda geleneksel Ramazan kültürünü de yaşatmaya devam ediyoruz.
Bursa ve Gemlik için çalıştıklarını belirten Bozbey, deprem konusuna da dikkat çekti.
Sevgili belediye başkanımızla birlikte yine Gemlik'te yapacağımız hizmetlerimizle, yapacağımız çalışmalarla Gemlikli'nin çocukları da, gençleri de, kadınları da her yaştan insanı gülümseyecek. Bunun için çaba gösteriyoruz, birlikte çalışıyoruz. Birlikte çalışmaya da devam edeceğiz. Bunlar yeterli mi? Değil. Tabii ki Gemlik'in başka sorunları da var. Özellikle kentsel dönüşümle ilgili. Bu konuda da yine hazırlıklarımız var. Planlama çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. 100 binlik plan çalışmamız şu anda inanılmaz şekilde katılımcı bir anlayışla devam ediyor. Ve bu çalışmanın sonucunda, bu planlama süreçleri sonucunda Gemlik çok farklı bir konumda ele alındığı için önümüzdeki süreçte gerçekten Bursa'nın en değerli ilçelerinden biri olacak.